Bugün Helsinki'deki 2 günlük süremiz doldu. Tallinn'e doğru yola çıktık. Eckerö Line diye bir seyahat gemisiyle 3 saatlik bir süreden sonra Tallinn'de olmayı planlıyoruz. Gemi seyahati son derece keyifli. Çekilişler ve pek çok etkinlik bulunmakta. İnsanlar son derece keyifli zaman geçirmekte. Oyun oynamak isteyenler, özellikle kumar oynamak isteyenler için bir bölüm. Para harcamayı seven kumar oynayanların rağbet ettiği bir alan. Canlı müzik performansları. Estonya'ya insanlar mutlu gitsinler diye her türlü etkinlik var. Eğlenen, keyifli zaman geçiren yolcular.
Speaking words of wisdom, let it be. And in the eye of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be.
Yaklaşık 2,5 saat süren gemi seyahatimiz burada bitti. Estonya'ya geldik. Son derece keyifli, güzel bir yolculuk oldu. Biraz sonra Estonya'da konaklayacağımız yere gideceğiz. Ve yeni maceralara başlayacağız. Finlandiya Helsinki'den Estonya Tallinn'e geldik. Şimdi konaklayacağımız otele doğru gidiyoruz. Yaklaşık 1-2 saat dinlendikten sonra şehri tanımaya başlayacağız.